Benim diş fırçasına ihtiyacım var. Çıkabilsem kendim alırdım ama
Ökkeş'e söyle alsın.
ben isteyemem. Yani
Bu evin ihtiyaçlarından Ökkeş sorumlu. Bir şeye ihtiyacın varsa ona söylemen yeterli. Bundan sonra ailenle ilgili bir sorun yaşamamak için çalıştığın aileyle yurt dışına gideceğini söyleyeceksin. Böylece 6 ay boyunca mahalleye gitmek zorunda kalmazsın.
bunu söylemek o kadar kolay mı sanıyorsun? Hem ben böyle bir şeyi nasıl kabul ettiririm onlara?
Mecbur olduğunu söyleyeceksin.
Hayırdır Salim? Sabahın köründe nereye böyle?
Dükkana.
Bu saatte.
Elimizdeki iş çok. Yetiştirmemiz lazım.
Çalışıyorsun. Elin para da görmeye başladı çok şükür. Ama kızın hala el evlerinde. Daha ne duruyorsun Salim? Çağırsana. Bak sonra başına bir şey gelirse Allah korusun. Testi kırılmadan Salim, kırılmadan.
Ağzını hayra aç Sevim. Ne diyorsun?
Hayır açsam ne olur, şer açsam ne olur? Benden söylemesi. Bu iş hiç iyiye gitmiyor.
Ne diyorsun sen Sevim?
Haftalardır kızından haber yok. Nerededir, kimledir bilmiyoruz. Hiç aklına gelmiyor mu? Bu kız bir şey mi yapıyor, bizi oyalıyor mu diye, ha?
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Peki madem, söyle bana. Niye bu kız bize çalıştığı yeri söylemiyor, ha? Niye gelmiyor evine? Hadi o cahil. Ya sen benim kızım yanlış yapmaz diye diye kızın başını yakacaksın. Kız kısmı bu Salim, kız kısmı. Kimledir, nerededir, ne yapar, ne yer, ne içer bunları bileceksin.
Tekrar söylüyorum. Benim kızım yanlış bir şey yapmaz. İşte o kadar.
Ben boşuna konuşmuyorum Salim. Bugün Zehra'yı arayıp çağıracaksın. Duydun mu beni bugün? Kime diyorum? Senden medet uman da kabahat. Yine iş başa düştü Sevim.
Temelli gideceğimi duyarsa annem her şeyi anlatır babama. Babam kaldıramaz bu kadar şeyi.
Kahvaltıya ineceğiz. Acele etsen iyi olur.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Bugün inmesem kahvaltıya.
Neyin var?
Gece uyuyamadım. Şimdi de...
Tamam. Hasta olduğunu söylerim.
Yok yok. Öyle söyleme. Ayşe telaşlanmasın. İşim olduğunu söylersin.
Kahvaltı saatinde ne iş? Nazan. Kahvaltıyı odamıza istiyoruz.
Tamam. Ben de hazırlanayım.